Elazığ İş Kadınları Derneği Başkanı Profesör Doktor Yasemin Açık 3 Aralık Dünya Engelliler Günü nedeniyle bir mesaj yayınladı. Profesör Açık mesajında engellilerin sorunlarına dikkat çekti.
Elazığ İş Kadınları Derneği Başkanı Profesör Doktor Yasemin Açık, Dünya Engelliler Günü dolayısıyla bir mesaj yayımlayarak tüm engellilerin Dünya Engelliler Günü'nü kutladı. Elazığ İş Kadınları Derneği Başkanı Profesör Doktor Yasemin Açık mesajında dünya genelinde engelli bireylerin eğitim, ulaşım, istihdam ve sağlık hizmeti olanaklarından daha az yararlandığını belirterek şunları kaydetti. Dünya genelinde 1 milyardan fazla insan herhangi bir tür engelliliğe sahiptir. Bu sayı dünya nüfusunun yaklaşık %15'ini oluşturmaktadır. 200 milyon engelli hayatını devam ettirme ve günlük yaşam aktivitelerini yerine getirme konusunda önemli sorunlar yaşamaktadır. Ülkemizde ise yaklaşık 7-8 milyon engelli birey olduğu tahmin edilmektedir. Dünya genelinde engelli bireyler, sağlık, eğitim, ulaşım ve istihdam gibi olanaklardan daha az yararlanmakta ve daha fazla yoksulluk yaşamaktadırlar. Geri kalmış ve gelişmekte olan ülkelerde bu durum daha da belirgin hale gelmektedir. Engelli bireylerin yaşamın tüm alanlarında özellikle sosyal, kültürel, ekonomik ve siyasal olmak üzere tüm alanlarda daha fazla yer alması gerektiğini vurgulayan Profesör Doktor Yasemin Açık, engelli kardeşlerimiz kendilerini sınırlandırıp kendi önlerine yeni engeller koymamalıdırlar. Engelleri aşabilmek için eve kapanmamalı, yaşamın tüm kesimlerine girmeli ya da girmek için çaba harcamalıdırlar dedi. Elazığ İş Kadınları Derneği Başkanı Profesör Doktor Yasemin Açık, toplumda her kesimin önünde çeşitli engeller olabileceğini ifade ederek, bu engeller fiziksel olmayabilir ancak toplumsal, kültürel ya da düşünsel olabilir. Bu engelleri aşabilmek için çaba harcamalı ve kararlı olmalıyız. Önemli olan düşüncelerimizin, duygularımızın, sevgimizin, insanlara bakış açımızın, olaylar karşısında dik duruşumuzun engelli olmamasıdır açıklamalarında bulundu. Engelli kardeşlerimizin yaşam standartlarının yükseltilmesi ve yaşamın her alanına aktif olarak katılımlarını sağlayıcı hizmetlerin sunulması gerektiğini dile getiren Profesör Doktor Yasemin Açık şunları ifade etti. Dünya Engelliler Günü'nü kutlarken tüm yaşam alanları engelsiz kentler anlayışı içerisinde getirilecek olan her türlü politika ve kural ile engelli bireylerin hiçbir engele takılmadan rahat bir şekilde yaşamlarını sürdürebilmelerini sağlayacak şekilde düzenlenmeli ve mevcut kaldırımlar, yürüyüş yolları, belediye otobüsleri engellilere dost hale getirilmelidir. Engelli bireylerin sosyal, kültürel ve ekonomik alanlar gibi yaşamın her alanına rahatça katılabilecekleri ve engellilere takılmadan yaşamlarını sürdürebilecekleri şehirleşme anlayışı geliştirilmelidir.
Elazığ İş Kadınları Derneği Başkanı Profesör Doktor Yasemin Açık mesajında son olarak sosyal, kültürel, ekonomik, siyasal, kısacası yaşamın her alanında engelli kardeşlerimizin yaşam standartlarının daha da yükselmesi dileğiyle 3 Aralık Dünya Engelliler Günü'nü kutluyor, aileleri ve sevdikleriyle birlikte mutluluk ve huzur dolu bir yaşam diliyorum dedi.